Merhaba arkadaşlar. on yedi Temmuz Pazar İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam iki, beş, üç, bir, altı, sekiz, yedi, dört, dokuz, on. Birinci ayak iki, beş, üç, bir, altı, sekiz, yedi, dört, dokuz, on. İkinci ayak dört, bir, sekiz, altı, beş. İkinci ayak dört, bir, sekiz, altı, beş. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı altı numara Kamus Gökhan Kocakaya ile tekimizdir. Üçüncü ayakta altı Kamus tekimiz. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dokuz, beş, iki. Birinci ayak dokuz, beş, iki. İkinci ayak İkinci ayak hepsi sıralamam iki, üç, on, altı, dokuz, beş, yedi, sekiz, dört, bir. İkinci ayak iki, üç, on, altı, dokuz, beş, yedi, sekiz, dört, bir. Üçüncü ayak sekiz numara Splendid Gökhan Kocakaya ile tekimizdir. Üçüncü ayakta sekiz Splendid tekimiz. Dördüncü ayak altı, üç, beş, bir. Dördüncü ayak altı, üç, beş, bir. Beşinci ayak üç, dört, beş, iki. Beşinci ayak üç, dört, beş, iki. Son ayak üç, on bir, on. Son ayak üç, on bir, on. İstanbul tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.